Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
İftara elli dokuz saniye kalana kadar uyuyorsun. Sonra uyanıyorsun ve orucunu açıyorsun. Bu oruç tutmak mı ha?
Ramazan'ın bug'ını bulduysan bu benim problemim.
Barok iyo Shirley. Barok. Barok iyo Spide. Spike. Spide iyo Waran. Waran. Waran iyo Labdhawood. Laabdhawood.
Merhaba arkadaşlar.
Hesap kontrol challenge
Of, bu videoya davet edilmek gerçekten koyuyor. Çok önemli şeylerim var hesabım.
Ne yapayım?
Gel yok Chris.
Ben bu Starbucks'a her geldiğimde adımı yanlış yazmak zorunda mısın sen? Bana garezin var değil mi? Niye Yaşar Bey düzgün işte? Ağzınla Yaşar diyorsun da niye bardağa kaşar yazıyorsun? <laughs> Hoşuma gidiyor.
Tanrı'nın ordusudur, karadır gözü. Kürşat Alparslan.
Lan artist yok mu lan bu mahallenin namusu?
Hayırdır birader? Tecavüze mi uğradınız?
I like it cut, G.
Oh, I like it cut, G.
Pardon beyefendi, bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Bir atasözü söyleyebilir misiniz?
Acele işe ben de işeceğim.
Gucci flip flops, fuck it, hit your bitch in massage. This a big watch.
Oradan nasıl vurdu bu beni ya? Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzaktan çok iyi bir atış yaptı. Profesyonel gibi gözüküyor. Hile! Anasını satayım, kapat! Hileyi kapat!
Kalkmıyor. Kaldır. Kalkmıyor. Kaldır. Ya kalkmıyor diyorum, kaldır diyor.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri.